Logo Bulut E R P standart paketi kapsamında Basic paketinden farklı olarak talep yönetimi, varlık yönetimi, bildirim ve onay yönetimi modülleri yer almaktadır. Buna ek olarak malzeme yönetimi üzerinden malzeme özellikleriyle ilgili işlemlerinizin takibini sağlayabilir, hızlı üretim fişlerinizi oluşturabilir, ambar sayım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Satış ve satın alma yönetimi modüllerinde Basic pakette olan sipariş, irsaliye, fatura işlemlerinizin üstüne süreçlerinizi talep üzerinden başlatabilir, taleplere bağlı olarak teklif ve sözleşmelerinizin takibini de sağlayabilirsiniz. Talep yönetiminde taleplerinizi oluşturabilir, taleplerinizin kapanmasına kadar geçen sürecin takibini sağlayabilirsiniz. Varlık yönetimi modülü üzerinden varlık tanımlarınızı yapabilir, varlıkların işletmeye alınması, tahsis ve görevlendirilme işlemlerini gerçekleştirebilir, amortisman kayıtlarını takip edebilirsiniz. Bildirim ve onay yönetimi modülünde ise bildirim ve onay kayıtlarınızı oluşturarak sistemde takip etmek istediğiniz işlemlerin kontrollerini sağlayabilirsiniz. Tüm bu özelliklere standart paket kapsamında sahip olabileceğiniz gibi her birini ayrı ayrı Basic pakete add-on olarak da satın alabilirsiniz.